Herkese merhaba. Bugün benimle birlikte milföy çanağında tavuk sote yapmaya ne dersiniz? Hazırsanız öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. Malzemelerimiz şöyle. beş yüz gram tavuk bonfile küp küp doğranmış, iki yemek kaşığı zeytinyağı, küp küp doğranmış bir adet soğan, bir diş doğranmış sarımsak, bir tutam tuz, bir tutam karabiber, iki yaprak milföy hamuru, üzeri için kaşar peyniri. Hazırsanız yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle milföy hamurlarımızı çok hafiften açacağız. Bunu en kolay şekilde bir merdane yardımıyla yapabilirsiniz. Milföy hamurumuzu açma sebebimiz çok fazla kabarmasını önlemek. Bunu da belirtmek istiyorum. Milföy hamurunu açtıktan sonra ben böyle bir güveç kabı kullanacağım. Siz dilerseniz herhangi bir ısıya dayanıklı kap kullanabilirsiniz. Onun içine yapışmaması için yağlı kağıt koydum. Dilerseniz siz içini yağlayabilirsiniz. Açtığım milföy hamurunu içine bu şekilde oturtturacağım. Aynen bu şekilde. Milföy hamurlarımı güveçlerime yerleştirdim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika kadar pişireceğim. Milföy hamurları fırında pişerken biz şimdi tavuğu pişirmeye başlayabiliriz. Öncelikle tenceremizin içine zeytinyağını döküyoruz. Daha sonra tavuk bonfileyi ekliyoruz. Bu şekilde bir süre pişmesini sağlıyoruz. Tavuk pişmeye başladığı zaman artık soğanı ve de sarımsağı ekleyebilirsiniz. Soğan, sarımsak ve tavuk pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyoruz.
Tavuk pembeleşmeye başladığı aşamada artık tuzunu ve de karabiberini ilave edebiliriz. Siz dilerseniz sevdiğiniz başka baharatları da bu aşamada ekleyebilirsiniz. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Birkaç dakika daha kavurduktan sonra tavuk sotemiz hazır. Artık ocağımızın altını kapatıp tavuk sotemizi alabiliriz. Milföy börekleri de pişti. Şimdi bu aşamada çok hafiften milföyün ortası kabarıyor. O yüzden onu kaşıkla bastırıyoruz. Daha sonra üzerine kaşar peyniri koyuyoruz. Sonra üzerine tavuk soteyi ekliyoruz. En son üzerine tekrar kaşar peyniri koyuyoruz. Ve de kaşar peyniri eriyene kadar fırında bekletiyoruz. Genellikle herkesin sevdiği tavuk sote ve milföy böreğinin buluşması olan milföy çanağında tavuk soteyi siz de deneyin. Gerçekten bu lezzeti çok seveceksiniz ve hep tercih edeceksiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.